Merhabalar. Biliyorsunuz ki ablama sahte dijital materyallerle 10 yıl hapis cezası verildi. Bugün Sibel Balaç adil yargılanma hakkı için ölüm orucu yapıyor. Şu an kritik bir aşamada. Adil yargılanma hakkı ülkemizde önemli bir sorun. Bu yüzden ablam da adil yargılanmadı. Bu yüzden şimdi size adil yargılanma ilkeleri nelerdir onlardan bahsedeceğim. Bir mahkemenin kanun ile kurulmuş olması gerekir. Bu ne demek oluyor? Bir mahkeme her zaman yasa ile kurulmuş olmalıdır. Bu ifade sözleşme ve sözleşmenin ek protokolleri tarafından kurulan koruma sistemine içkin olan hukukun üstünlüğü ilkesini yansıtır. Kişi bağımsız ve tarafsız bir mahkeme tarafından yargılanmalıdır. Bağımsız mahkeme ne demektir? Bağımsızlık şartı, uygunluk özellikle yasal ölçütler temelinde değerlendirilir. Üyelerin atanma şekli, görev süreleri, dış baskılara karşı güvencelerin varlığı, organın bağımsızlık görünümü sunup sunmadığı. Tarafsız mahkeme. Bir mahkemenin taraflı tarafsız olduğuna dair kriterler. Belirli bir davadaki belirli bir yargıcın kişisel hükmünü veya çıkarlarını tespit etmeye çalışmak. Bu konuda herhangi bir meşru şüpheyi ortadan kaldırmak için yeterli güvence sağlayıp sağlamadığını belirlemek. Üçüncüsü de işlevsel nitelik. Örneğin adli süreç içerisinde aynı kişinin farklı görevler ifa etmesi ya da işlemlere katılan başka bir kişiyle hiyerarşik ya da diğer bağlantıların olması. Kişisel nitelik, yargıçların belirli bir davadaki davranışından kaynaklanmaktadır. Öncelikle hiç kimse tarafsız değildir. Ya ezenden ya da ezilenden yanadır. Mahkemelerde aynı şekilde şu an AKP iktidarı başta olduğu için AKP iktidarının istediği kararları vermektedir. Buna örnek olarak da Halkın Hukuk Bürosu avukatlarının yargılandığı davada ilk önce ilk mahkemede tahliye edildikleri, daha sonra 10 saatten sonra tekrar karar çıkartılıp tutuklanmaları ve tahliye kararı veren hakimin sürülmesi örneğini verebiliriz. Yargılamalara etkili katılım ne demektir? Yargılamalara etkili katılım bir bütün olarak değerlendirildiğinde sanığın ceza yargılamasına etkin katılma hakkını güvence altına almaktadır. Bu hak genel itibarıyla kişinin yalnızca hazır bulunma hakkını değil, yanı sıra yargılamayı gözlemleme ve takip etme hakkını da kapsamaktadır.
Bu ne ifade ediyor? Ablamın mahkemesinde ilk duruşmaya ablam tekli ring dayatması sebebiyle gelememişti. Başka duruşmalara da pandemi bahane edilerek getirilmedi. Aynı şekilde tutuklu yargılandı zaten ve savunmaya ilişkin belge ve bilgilere tam olarak ulaşamadı. Bu da yargılamalara etkili katılımı sağlayamadığını gösteriyor. Susma hakkı ve kendi aleyhinde tanıklık etmemek hakkı. Bir suç işlemekle suçlanan herkes sessiz kalma ve kendini suçlayıcı beyanda bulunmama hakkına sahiptir. Bu ayrıcalık sanıkların yetkililer tarafından uygunsuz şekilde zorlanmaya karşı korunmalarını sağlayarak adalet yanlışlarından kaçınmak içindir. Peki genellikle ne oluyor? Gözaltında susma hakkınızı kullanmak istediğinizde size örgüt üyesi yaftası yapıştırılmış oluyor zaten. Ama ablam için de böyle. Bu iddianamelerde yazıyor. Ablam için de, yani ablamın iddianamesinde de susma hakkının kullanılması bir suç olarak gösterilmiş. Doğrudan doğruyalık ilkesi. Mahkeme adil cezai işlemlerin önemli bir unsurunun davanın nihayetinde karar veren hakim huzurunda tanıkla karşı karşıya gelme olasılığı olduğunu belirtir. Yasal kesinlik ilkesi. Yerel makamların nihai bir adli kararın bağlayıcı niteliğine saygı göstermesini gerektirmektedir. Yasal kesinlik ilkesi ayrıca yasal durumlarda belirli bir istikrarı garanti eder ve kamuoyunun mahkemelere güvenine katkıda bulunur. Aleniyet ilkesi. Yargılamanın aleni niteliği, yargılamanın kamunun denetimine açık olmadan gizli bir şekilde yürütülmesine karşı davacıları korumaktadır. Ayrıca mahkemelere duyulan güvenin sürdürülebilmesinin araçlarından biridir. Aleniyet, yargılama sürecini görünür kılarak demokratik bir toplumun en temel ilkelerinden biri olan adil yargılanma güvencesinin, yani 6. maddenin 1. fıkrasının amacının gerçekleştirilmesine katkıda sunmaktadır. Sözlü duruşma ve duruşmada hazır bulunma hakkı, sözlü duruşma hakkı, duruşmada hazır bulunma ve kanun yolu duruşmalarında hazır bulunma. Buna aslında şöyle söyleyebiliriz. Bu ne demektir? Aleniyet ilkesi. Bir izleyici hakkı, yani hepimiz aslında davaları izleme hakkımız var. Ama bu da yine çeşitli bahanelerle engelleniyor ve yine duruşmada hazır bulunma ve savunmasını sözlü olarak yapma da çeşitli bahanelerle engelleniyor. Makul süre. Herkes davasının cezai alanda kendisine yöneltilen suçlamaların esası konusunda makul bir süre içinde görülmesini isteme hakkına sahiptir. Bu ne demek? Biliyorsunuz ki artık bir mahkemeniz açılıyor ama iddianamenizin gelmesi bile çok uzun sürüyor. Tutukluluk süreleri çok uzun. Bunu yine avukatlar, Halkın Hukuk Bürosu avukatlarından örnek verebiliriz. Hala ceza verilmedi kendilerine. Fakat yargılamaları tutuklu bir şekilde devam ediyor. Zaten ceza verilse de verilmese de yani haksız bir şekilde o kadar yılı yatmış olacaklar. Bu da makul sürenin ihlal edildiğini gösterir. Masumiyet karinesi. Bir suç ile itham edilen herkes suçluluğu yasal olarak sabit oluncaya kadar masum sayılır. Hiç kimse suçluluğu mahkemenin kesinleşmiş hükmüyle sabit oluncaya kadar suçlu ilan edilemez ve mahkum edilemez. Bu hak kanunlarla korunmalı, basın ve kamuoyu da bu hakka saygı göstermelidir. Biliyorsunuz ki bu hakka da saygı gösterilmedi ablamla ilgili. İlk önce Yüksel direnişinde de aynı şekilde suç makineleri dendi. Soylu tarafından işte bir hatta kitapçık çıkartıldı. Bir terör örgütünün bitmeyen senaryosu diyerek. Bir sürü yalan haberler çıkarıldı, basına servis edildi gazetelere. İşte bir itirafçıyla bomba işte yapan öğretmen diyerek böyle haberler servis edildi. Bu da masumiyet karinesi ilkesinin ihlal edildiğini gösterir. Ve ikinci duruşmayla ilgili, yani bu ablamın 10 yıllık ceza aldığı duruşmayla ilgili de şöyle bir şey var. Ablam hiçbir hakkında gözaltı yakalama kararı olmamasına rağmen tutuklandı. Ve kontra yine haberler yapılmaya başlandı. İşte şöyle yakalandı, böyle yakalandı denerek. Ve bu da aynı şekilde yine masumiyet karinesinin ihlal edildiğini gösterir. Daha kişinin mahkemesi, davası açılmamış, sen neyin haberini yapıyorsun? Savunma hakları. Mahkemenin temel kaygısı ceza yargılamasının genel adaletinin değerlendirilmesidir. Mahkeme bu değerlendirmeyi yaparken delillerin toplanma şekilleri de dahil olmak üzere yargılamaya bir bütün olarak bakar. Bu esnada yalnızca savunma makamının haklarını değil, belli kovuşturmalar bakımından kamu yararını ve mağdur çıkarlarını ve gerektiğinde tanık haklarını da göz önünde bulundurur.
Tercüme ve tercüman hakkı. Şüphelinin tercümandan yararlanma hakkından haberdar olması önemlidir. Yani bir kişi suçla itham edildiğinde bu haktan haberdar edilmeli ve bilgilendirme başvuranın anlayabileceği bir dilde yapılmalıdır. Az önce anlattığım gibi bugün AKP iktidarı kendi yasalarında bulunan haklara bile uymuyor. Hakları kullanmamıza izin vermiyor. Ve bizleri, devrimci demokrat insanları haksız, hukuksuz bir şekilde 10 yıllara kadar varan cezalarla yargılıyor. Ablam için de bu durum aynı şekilde. Ablama verilen 10 yıllık ceza hukuksuzdur, hükümsüzdür. Ablam derhal özgürlüğüne kavuşmalıdır. Ablamın özgürlüğe kavuşmasını istiyorum.